Bugün Covid'in 4. günü. 4. <coughs> Diğer günlere göre bugün çok ağır, şiddetli. Niye olduğunu bilmiyorum. Resmen donuyorum yani şu an. Böyle donuyorum yani, zangır zangır donuyorum. 4. gün olup olmadığını dahi hatırlayamadım. Beyinde şey var. Bugün şunu şöyle doğrultamıyorum omzumu. <coughs> Nefesimde <coughs> büyük bir daralma var. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar ya. Covid-19. Sanki böyle pres makinesinde sizi böyle öğütüyorlarmış gibi, böyle presliyorlarmış gibi. Öyle bir his var. Şimdi <coughs> bugün en çok çektiğim şey şu. Birinci sırada gene ateş var. Ateşim çok yüksek. 2, diğer günlerde pek yoktu. Bugün yoğunlaştı. Sürekli balgam. <coughs> Ama bu normal grip veya nezle balgamı gibi değil. Bu farklı bir balgam. Yani tükürdükçe çıkmıyor bu. Öyle bir yapışıyor ki ben hayatımda böyle bir şey hissetmedim, görmedim de. Yani bir gripte, nezlede oh yaparsın, çıkar. Bunda çıkmıyor. Bunu zorla çekmek lazım. Böyle bir yapışma gücü var demek ki, böyle mukozamsı, böyle değişik bir, hemen böyle çok sert 404 yapıştırıcı gibi, öyle düşünün. Japon yapıştırıcılar var ya, çıkmayan. Böyle bir mukozamsı şey var. Bir de söylemeyi unutmuştum. Şurada <coughs> erkek şeyi vardır biliyorsunuz, erkekler için. Şurada erkek kemiği vardır. Ona ne deniyordu bilmiyorum da işte erkek kemiği. Onun hemen altında bir yapı oluştu tekrar erkek kemiği gibi. Erkek kemiği kadar büyük değil ama ona yakın bir büyüklükte. İkinci bir kemik oluştu. Beze oluştu. Bu beze işte bu. Covid-19'un bezesi. <coughs> Bugün dediğim gibi diğer günlerden çok kötü. Resmen donuyorum. Şimdi abdest alıp namaz kılmaya çalışacağım ama ilk başta şu burnumu temizlemem lazım. Burun doldu. Burun doldu. Ve geniz de doldu. Şimdi bunları temizlemek de çok güç. Yani dediğim gibi 404 yapıştırıcı gibi tabakaya çöktü. Benim sabahtan beri, ya saat şu an 2 civarında, sabahtan beri ben 3 kez temizledim. 3 kez boşalttım. Her boşalttığımda acı çekiyorum. Gözlerimden yaş geliyor. Çıkmıyor çünkü. Onu uğraşıyorsun, çıkartmaya çalışıyorsun. Çıkartamıyorsun. Gözlerinden yaş geliyor. Deneyeceğim tekrar. Tekrar deneyeceğim. Hapımız da yarıya indi bu arada. Yani 5 günlük tedavi öngörmüşler. Bugün 4. gün. <laughs> İyileşemedim ki, daha kötüyüm. Yani 5. günde herhalde yetmeyecek bu tahminime göre. Uzatacaklar. Onu anlıyorum. Böyle eğik durmamın sebebi donuyorum şu an, ondan dolayı. Hadi bismillah, şu <coughs> burnumuzu <coughs> ve genzimizi bir temizleyelim. Sıcak suyla yapalım. Ah. Ah. Huh. Ateşim var. Ateşimi düşürmeye çalışıyorum ilk başta. Buz, ılık su. Az sonra ısınmaya başladığı anda yüzüme serpmeyeceğim. Ateşimi daha da alevlendirmesin. Dördüncü günden izlenimler de bunlar. Covid'in dördüncü günü. Çıkmıyor işte, dedim ya size.
Kanlı bir yapı çıktı, kan. Şu an şoktayım, kan var çünkü. Size göstereyim. Bunlar kan. Kırmızı olanlar kan arkadaşlar. Bu kanın anlamını bilmiyorum ne olduğunu. Bilmiyorum. Ama hala gitmedi burada. Çıkmıyor. Bu kan burnundan geldi bu arada. O kan pıhtıları burnunun içinden geldi. Diyeceksin ki burnun mu kanadı 3-5 gün önce? Onun pıhtısı mı? Yok. 3 aydır kanamıyor. 2-3 ay oldu. Dolayısıyla bu Covid'le bağlantılı. Gözlerime bakın. Çıkartamıyorum, burada kaldı. Daha fazla uğraşmayacağım. Çünkü nefes darlığı çekiyorum. Göğüs diyaframı kasılamıyor. Kasılamıyor diyafram. <coughs> Şu an sesim bile değişti. Sesim değişti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için abdest alayım.
Ben tuvalete gideceğim. Hadi.
Bu arada az önce size ellerimi gösterdim ya. Saçım döküldü bir sürü. Herhalde yüksek ateşten dolayı. Saçı da vuruyor yani. Ah, üşüdüm. Üşüdüm. Üşüdüm arkadaşlar. Dondum, dondum. Dondum, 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 dondum. Uf. Dondum, dondum. Ben namaz kılacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Uy. Namazımı kılıp yatmam lazım. Çok kötüyüm çünkü. Burada bile namazı bırakmadığımızı görsün insanlar. Belki ibret olur kılmayanlar için.
Donuyorum, donuyorum arkadaşlar. 4 rekat farzını kıldım. Hepsini kılmak istemedim. Farzı bu 4 rekat. Sağa selam verdiğimde ve sola selam verdiğimde bu boyun kısmındaki eklemlerim çok kötü ağrıyor. Ve sağa ve sola selam verdiğimde tam kaşımın üstündeki bu kemiğin olduğu bu eklem bölgesi çok kötü ağrıyor gene aynı şekilde. Ve namaz kılarken gene doldu. Bakın. Yine doldu. Benim yine lavaboya gitmem lazım. Ama gidersem yine dolacak. Biraz daha dolsun, öyle gideyim en iyisi. Şimdi yatacağım izninizle. Bir insanın derler ya tükürüğüyle boğulur diye. Böyle bir şey. Bu tükürüğüyle boğar. Bu Covid. Yani tükürükle insan kendi tükürüğüyle ölebilir ya. Onu anladım ben. Bugün onu anladım. Dün anlamaya başlamıştım da. Bugün çok iyi anladım ya. Görüşürüz. Yatacağım. Çok kötüyüm, ateşim var.
Hoşçakalın. Dua edin beni sevenler. Sevmeyenler zaten beddua ediyor gebersin diye. Sıkıntı yok, onların bedduası kabul olsa gökten kemik yağardı zaten. Çerçi kafir mesela. <laughs> Beddua etmiş. Ölünce söyle de diyor. Ömer Akçakanat seni diyor cenaze namazını Bangkok'ta kıldıracakmış diye yorum yapmış YouTube'a. <laughs> Geri zekalı çerçi. <laughs> Virüs kendisine bulaşsa <laughs> emin olun <laughs> ilk karısı bunu terk eder. <laughs> Adam değil çünkü. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.